Taktik maktik yok. Bam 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 diyeceğim ama inanmayın. Sıralamanın da bir taktiği var. Gelin hep birlikte ona bakalım arkadaşlar. Sıralamanın taktiği nedir arkadaşlar? Öncelikle giriş cümlesini buluyoruz. Bakalım giriş cümlesi nasıl bulunur? Bak. Şimdi öncelikle kafadan şunları bir eleyin. Bundan sonra da öğrenciler neyden sonra? Geç, giriş değil. Mesela bir sınıf düşünelim. Neden düşünüyoruz? Geç. Şimdi gelin bu durumu değerlendirelim. Niye? Şimdi ne için değerlendiriyoruz? Bu bir giriş cümlesi mi sence? Hayır. Öğrencinin yararına bir ceza adı altında sunarsanız neyi sunuyoruz? Neden sunuyoruz? Bunda bir devam var. Bak giriş bu. Ödül ve ceza kavramlarının birbirleriyle karşılaştırıldığı ortamlarda başarının gelmesi imkansızdır. Bak sonra ikinciye geçiyorum. Bu bir. Tamam mı? Şimdi gelin bu durumu değerlendirelim. Hangi durumu? Ödül ve cezanın karıştırılmasından dolayı başarının gelmesi imkansız ya, bu durumu değerlendirelim diyor. Ödev öğrencinin gelişmesini sağlayan en güçlü unsurdur. Bak. İki. Mesela, bak mesela bir sınıf düşünün arkadaşlar, bunları böyle deneyeceksiniz. Mesela ikiyi bulduk ya, ikinin sonuyla şu kalanların başını birleştirerek hangisi olumluysa uygunsa onları deneyeceksiniz. Bak, bilmem ne sağlayan en güçlü unsurdur. Mesela bir sınıf düşünelim diyor. Öğretmen olası bir olumsuz duruma karşı öğrencilere ödev vererek ceza vereceğini sanıyor. üç. Daha sonra ceza vereceğini sanıyor. Öğrencinin yararına bir şeyi ceza adı altında sunarsanız öğrenci için ödev kesinlikle yanına bile yaklaşılmaması gereken bir kavram haline alır. dört. Bundan sonra da öğrencilerden ödev yapmalarını bekleyemezsiniz. Bak sonuncu da bu. beş. Şimdi ne diyor bize? Hangisi sonuncudur diyor. Yani ikinci. Yani burası. Anladınız mı? Önce giriş cümlesini buluyorsunuz. Zaten şunları kafadan eliyoruz bak. Bundan sonra ama işte şöyle düşünelim. Şimdi gelin bunu düşünelim. Mesela şöyle olsun. Bu böyle başlayan şeyler zaten cümlenin girişi olamaz arkadaşlar. Ya da mesela şu öğrencinin yararına bir şey ceza adı altında sunarsanız. Öğrenci için ödev, bu bir giriş cümlesi değildir arkadaşlar. Ama yine de şu ikisi arasında kalırsınız belki giriş cümlesi için. Tabii ki de bu daha yakın gelir. Neyse, giriş cümlesinden sonra ne yapıyoruz? Cümlenin başına ve sonuna bakıyoruz artık. Bak bulduk ya. Bunun sonuna bakıyorum. Bunu eledim ya. Bunun sonuna bakıyorum. Bunların başıyla birleştiriyorum. Hangisi olumluysa mesela. Geldik buraya mesela. Bu olumluydu. Sonra bu. Sonra bu falan. Bu şekilde arkadaşlar, ben size anlatırken uzun anlatıyorum ama aslında çok kolay. Hadi bakalım. Hemen gidin siz de sıralama sorularından on tane on beş tane çözün. Bu taktikle birlikte çözün, göreceksiniz farkı, netleri, süreyi göreceksiniz. Hadi.